Güzel Manisa'mızdan hepinize selamlar, saygılar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu yaz gününe yakışacak buz gibi sağlıklı bir atıştırmalık tarifi vereceğim. İsterseniz hemen bu güzel tarifin yapımına geçelim. Uygun bir kaseye beş altı yemek kaşığı kadar yoğurt koydum. Ve şimdi bu yoğurt, e, pürüzsüz olana kadar biraz çırpalım. E, şimdi bu tarifte bana canım kızım eşlik ediyor. Evet, güzelce çırptık yoğurdumuzu. Şimdi üzerine tatlandırmak için bir yemek kaşığı kadar bal ekledim. İsterseniz bu aşamada bir tane muzu ezip çatalla sonrasında yoğurdun içine katabilirsiniz şeker niyetine. Evet, ballı yoğurtlu karışımımız hazır. Şimdi bunu kenara alabiliriz. Sıra geldi içerisine koyacağımız meyveyi hazırlamaya. üç tane orta boy şeftalim vardı. İlk önce güzelce kabuklarını soydum. Tabii yıkadıktan sonra kabuklarını soydum. Bu aşamada isterseniz çilek kullanabilirsiniz ya da orman meyveleri olabilir. Arzu ettiğiniz her türlü meyveyle bu güzel tatlıyı yapabilirsiniz. Kabuklarını güzelce soyduktan sonra artık küçük küçük dilimlemeye başlayabiliriz. Önce şeftalimi dilimledim. Bu arada denerseniz tarifimi olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. O kadar lezzetli oldu ki sizlerin de yorumlarınızı çok merak ediyorum gerçekten. Bu şekilde küp küp doğrayalım meyvemizi. Biz bu atıştırmalığı severek tükettik. Özellikle bu sıralar hava sıcaklığı kırk derecenin üzerinde, soğuk soğuk çok iyi gitti. Yapımı hem çok kolay, sadece biraz buzlukta bekletme süresi var. Sonrasında, e, afiyetle tüketebilirsiniz ailecek. Evet, hazırlamış olduğumuz yoğurtlu ballı karışıma küçük küçük doğradığımız meyveleri ekliyoruz. Evet, kızım da karıştırıyor. Evet, dikkatli bir şekilde. Hepsi bu kadar. Şimdi artık hazırlamış olduğumuz bu güzel atıştırmalığı pay edebiliriz. Önce bir sunum tahtasına yağlı kağıt serdim. Bu kısım önemli. Lütfen önce yağlı kağıt serin ki tatlınız yapışmasın. Çünkü buzluğa koyacağız. Ve sonrasında birer yemek kaşığı dolusu olacak şekilde aralıklarla koyuyorum sunum tahtasına. Evet, bu şekilde toplamda dokuz tane yaptım ben.
Şimdi buzluğa götürüyorum. Yaklaşık iki üç saat buzdolabının buzluk kısmında iyice dondurdum. Bakın bu şekilde dondu. Son bir dokunuş olarak ben yaklaşık yüz altmış gram kadar bitter çikolatayı benmari usulü erittim. Evet, artık çikolatayı bulama vakti. Hepsini yapmayacağım da bir kısmını çikolatalı yapacağım. Biraz, e, buzlu olduğu için şöyle bıçakla esnettim. O şekilde yerinden çıkardım ve şimdi erittiğim çikolatanın içerisine koyuyorum tatlımı. Bu şekilde çikolatayı bulacağım. E, ancak size şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Ben erittiğim çikolatanın içerisine koydum bu tatlıyı. O şekilde buladım ama, e, böyle yapmayın bence. Çünkü çikolatanın formu bozuluyor. Şimdi size göstereceğim. Hazırlamış olduğumuz bu atıştırmalık yoğurtlu bir formata sahip olduğu için çikolatanın içerisine koyduğumuzda biraz eriyor. Bu şekilde çikolatanın, e, o, e, akışkan, e, kıvamı bozuldu. Sizlere bunu da göstermek istedim. Aklınıza hiçbir soru işareti kalmaması için. Evet, bakın bayağı bir katılaştı. Şimdi ben bu kaseyi kenara koydum. Sonra çocuklarım bunu yiyecek. Ee, tekrardan benmari usulü çikolata erittim. Bu sefer içerisine koymaktansa bu atıştırmalığı üzerine kaşık kaşık dökmeyi tercih ettim. Bu kısımları sizlere detaylı gösteriyorum. Yani benim yaptığım gibi siz ilk başta yapmayın. Ee, kaşık kaşık direkt atıştırmalığın üzerine çikolatayı dökün. Bu şekilde çok daha güzel olacaktır. Böylece çikolatanızın formu bozulmayacak. E, bu arada isterseniz sütlü çikolata, beyaz çikolata da dökebilirsiniz ya da üzerine fındık, fıstık, e, Hindistan cevizi vesaire de ekleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde bu güzel atıştırmalığı hazırlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben hepsine çikolata dökmedim, bir kısmına döktüm. Ama gerçekten çok lezzetli oldu. Çilek de çok yakışıyor bu tatlıya. Videomu tam da buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup videonun altına küçük bir beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Çikolatamı döktükten sonra tekrar buzluğa gönderdim. Biraz daha donması için. Ve şimdi size yakından gösteriyorum, bakın. O kadar güzel oldular ki bu şekilde hazırlayıp, e, buzlukta kutulara koyup saklayabilirsiniz. Bir misafiriniz geldiğinde kahvenin yanına çıkarıp servis edebilirsiniz. Şöyle bir tane aldım sizler için, ikiye bölüyorum. İç dokusunu tekrardan göstermek istiyorum.
Şöyle iki fincan Türk kahvesi yaptım ve yanına e, yarımşar olacak şekilde tatlımdan koydum ve sizlere de e, minik bir çekim yaptım, göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz, sizlere fikir olur. Güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.